Merhaba arkadaşlar, ben Tayfun Erbilen. E, Prototürk nokta com adresi için hazırlamış olduğum bu yeni paylaşım videoma hoş geldiniz. Bu videomda P H P derslerimizin ilkini hazırlayacağız sizlerle ve P H P bir merhaba diyeceğiz arkadaşlar. P H P, e, Personal Homepage'in kısaltılmış olarak ilk baş harflerini almış ve P H P adını almış. P H P diye okunuyor. Bir programlama dili arkadaşlar. Eee Yani hani klasik tanımları geçeceğim. Klasik tanımları istiyorsanız zaten Wikipedia gibi sitelerden, büyük sitelerden ya da Google'dan mesela P H P nedir diye arattığınızda size bir sürü doküman çıkartacaktır. Ben bunu anlatarak sizi sıkmak istemiyorum. Ancak P H P'nin bir programlama dili olduğunu unutmuyoruz. Zaten öğrenmek istiyorsak da mutlaka bunu biliyoruzdur arkadaşlar. Ee, şimdi ilk başta P H P dosyaları hangi uzantıları alırlar arkadaşlar? Ondan bahsedeyim. Nokta P H P uzantısı ya da nokta P H P dört, P H P beş gibi uzantılar alırlar. Htaccess dediğimiz bir olay vardır. Onun sayesinde herhangi bir uzantıda bile P H P kodlarımız çalışabilirler. Bunu ileriki derslerde htaccess dersi eğer gösterebilirsem arkadaşlar o derste göstereceğim sizlere. Ee, araştıranlar da şu şekilde htaccess nokta htaccess dediğimiz arkadaşlar bunu araştırabilirler. Ee, ve şöyle bir şey var arkadaşlar. Ee, şunu hemen şöyle yapayım bir. Şimdi P H P dosyası oluşturmasını oluşturduk. Fakat yazdığımız kodların P H P olup olmadığını nasıl söyleriz? İşte ilk dersimizde öğreneceğimiz ilk şey bu olacak arkadaşlar. Yani P H P im stilleri. dört tane P H P im stili vardır. Yani yazdığımız kodların P H P kodunu olduğunu söylediğimiz im stilleri. Her dilin kendine ait bildiğiniz gibi etiketleri vardır. İm stil dedim işte P H P etiketi arkadaşlar. Açıp kapattığımız ve o açıp kapattığımız etiketler arasında yazdığımız kodlar P H P kodu olarak yorumlanacak. Ona göre, e, kullanıcıya gösterilecektir arkadaşlar. P H P dili H T M L diline, yani H T M L kodları içine gömülebilen bir dildir arkadaşlar. Bu yüzden bize çok büyük avantajları vardır. E, kolaylıkları vardır. Ee, ve hani ilerleyen, şimdi ben, e, hani H T M L içine gömmeyeceğim ama mutlaka H T M L kodu kullanacağız. Ancak hani, e, C S S'tir, işte jQuery'dir, Java'dır vesaire bunlara hiç girmeyeceğim arkadaşlar. E, kafamız karışmayacak çünkü biz ilk başta P H P'nin ne olduğunu öğreneceğiz. P H P'nin temellerini öğreneceğiz. Daha sonra ileriki derslerde inşallah o zaman, e, istediğimizi yapabileceğiz P H P ile inşallah diyorum arkadaşlar.
Şimdi dilerseniz bir P H P dosyası oluşturalım. Şimdi bunun için ne yapacağız? Ee, WAMP server kurulumunu anlattım derste arkadaşlar. Kurduğumuz WAMP serverımızın içine gireceğiz. C, WAMP. Burada W klasörün içinde arkadaşlar. Burada ben PROTOTURK adında bir klasör oluşturdum. Çünkü daha önceden çalışmış olduğum dosyalar mevcut olduğu için karışmaması adına PROTOTURK klasörünü oluşturdum. Burada yeni bir metin belgesi oluşturacağım. Adını da index nokta P H P koyacağım. Ve değiştirilsin mi dediğinde evet diyeceğim arkadaşlar. Artık bir P H P dosyası olduğunu görebilirsiniz. Bunu Notepad Plus sayesinde açıyorum arkadaşlar. Şimdi gelelim P H P im stilleri dediğim olaya. dört tane var dedim arkadaşlar. Yazdığımız kodların P H P kodu olup olmadığını söylüyordu biz, e, yorumlayana. Yorumlayan kim bu arada? İşte tarayıcılar arkadaşlar. E, ilk stil bizim her zaman kullanacağımız stil ki benim de her zaman ve birçok hani, e, kodlayan kişi arasında da tercih edilen dildir. Çünkü sunucu yönetimi, yöneticisi arkadaşlar bunu kapatamayacağı için, e, tüm sunucularda sorunsuz bir şekilde gözükebilir. Ama ondan önce bakıyorum WAMP server'ım açıkmış, tamam. Nedir arkadaşlar bu? Küçüktür işareti, yıl, e, soru işareti, P H P yazdıktan sonra soru işareti ve büyüktür işaretiyle işlemimizi yapıyoruz arkadaşlar. Artık bu iki kod arasında yazacağımız kodlar P H P kodu olarak yorumlanacak ve ona göre gösterilecektir arkadaşlar. Bu ilk stilimizdi. Bu stilimizin adı X M L stilidir arkadaşlar. Bir de kısa stil dediğimiz olay vardır. Kısa stil nedir? Buradaki P H P'yi kaldırırsanız arkadaşlar işte bu size kısa stil olur. Ancak bunu kullanabilmeniz için, ee, burada P H P ayarlarında arkadaşlar Short Open Tag konfigürasyonunu aktif etmeniz gerekir. Bu şekilde aktif olması gerekir. Yoksa, e, kullanılmayacaktır arkadaşlar. Kullanamazsınız. Ki bu da her sunucuda aktif olur diye bir şey yoktur. Bu yüzden X M L stilini, yani ilk gösterdiğim stili kullanmak her zaman daha iyidir. İki tane daha alternatifimiz var. Onları da göstereyim arkadaşlar. Script, script language diyorum. Burada P H P yazıyorum arkadaşlar. Ve, e, scriptimi kapatıyorum. Burada da arkadaşlar yine P H P kodlarımızı yazabilme imkanımız var. Ancak bu da, e, tercih edilen bir im stili değildir. Fakat alternatif olarak ben size ilk ders olduğu için bunları göstermek, e, durumundayım arkadaşlar. Son im stilimiz ise A S P stil dediğimiz A S P yazanların da hakim olduğu bir şey. Yüzde işaretleriyle gösterilen im stilidir. Bunu da kullanmak için yine P H P ayarlarımızda A S P tags konfigürasyonunu aktif etmemiz gerekir. Şuradaki Bu olmadığı durumda arkadaşlar e, yine buraya içine yazdığımız kodlar A S P ko-, e, P H P kodu gibi değil de normal düz yazıymış gibi gösterilecektir. Bunları hiç aslında yani öğretmeme bile gerek yok ya da öğrenmenize bile gerek yok bana kalırsa. Bizim öğrenmemiz gereken budur arkadaşlar. Eğer bir P H P kodu yazacaksak bu kodları açıp kapamak durumundayız. Yoksa bu P H P olup olmadığını söyleyemeyiz biz tarayıcımıza. Ve arkadaşlar H T M L'de bildiğiniz gibi örneğin buraya düz metinler girebiliyorduk bu şekilde. Fakat P H P kodları içinde, yani bu etiketleri içinde, im stilleri içinde o şekilde bir düz metin girersek ne olur? Öncelikle bu şekilde bakalım nasıl gözükecek. Localhost PROTOTURK diyorum. Şu an hiçbir şey yok arkadaşlar. Kaynak koduna baktığımızda im stillerinin gözükmediğini göreceksiniz. Çünkü gözükmezler. P H P kodları yorumlandıktan sonra yorumlanan kısmı kullanıcıya gösterilir arkadaşlar. Yani bu yüzden bu sistem güvenlidir. Ee, dedim ki düz bir yazı yazarsak ne olur? Syntax hatası, yazım hatası alacağız arkadaşlar. Bakın mesela ben bunu yazdım. Yenilediğimde mesela deneme yazayım şuna. Hata aldığını görebiliyorsunuz arkadaşlar. Çünkü böyle bir kullanım olmayacağını söylüyor bize. Ama nasıl kullanacağız? Şu. Şimdi size göstereceğim de ekrana yazı yazdırmak. Bunun için hangi komutu kullanıyoruz? Echo komutunu kullanıyoruz. Tabi buna alternatif olarak var birkaç tane daha. Fakat ilk derste öğreneceğimiz komut echo komutu olmalıdır arkadaşlar. Echo herhangi bir içeriği ya da bir değişkeni, ki değişkeni birazdan anlatacağım. Ee, bir veri diyelim daha doğrusu, ekrana yazdırmak için kullanılan bir e, koddur diyebilirim. Echo'dan sonra bir boşluk bırakalım ve tırnaklar içine gözükmesini istediğimiz e, ifade yazalım. Örneğin prototürk nokta com. Yenilediğimde prototürk nokta com'u gösterdiğini görebilirsiniz. Ve ben bir tane daha e, bir şey yazdırmak istiyorum ekrana. Yine echo dedim. Bu sefer de dedim ki çoğu zaman anlamsız. Şimdi arkadaşlar burada bir yazım hatası var. Yenilediğimde gördüğünüz gibi syntax hatasını verdi. Neden yazım hatası var? Şu durumdan dolayı. Eğer birden fazla tanım yapacaksak mutlaka noktalı virgül ile kapatmak durumundayız. Ben bunu kapattığımda yazım hatası gidecektir. Neden? Çünkü ben bundan sonra bir şey daha yazmadım. Ben bundan sonra bir tane daha deneme yazmış olsaydım yine hata verecektir. Ama burada kapadığımda yine hata gidecektir. Yani bu sondaki, en sondakinin açılıp kapanması demek, yani hani açılıp kapanması sizin tercihinizde olan bir şeydir.
Echo komutu ne işe yarıyormuş demek ki arkadaşlar? Ekrana içeriği yazdırmaya yarıyormuş. Şimdi misal bu şekilde yazdık arkadaşlar. Bakın Prototurk nokta com ve çoğu zaman anlamsız ifadeleri yan yana geldi. Şimdi B R etiketi vardı H T M L'de bildiğiniz gibi alt satıra geçiren. Buraya B R etiketi yazabilirim. Bu durumda hangi bilgiyi öğrenmiş olduk arkadaşlar? P H P kodları içinde de H T M L kodları kullanabiliriz. Echo'da örneğin B R adında bir, e, H T M L kodu kullandım ve kaynağında da bu şekilde görebilirsiniz zaten arkadaşlar. Ee, gelelim şu boşluklara. Arkadaşlar burada istediğiniz kadar boşluk oluşturabilirsiniz şu şekilde. Yani istediğiniz kadar boşluk, e, boşluğa yayabilirsiniz kodları. Bunun hiçbir önemi yoktur. Siz nasıl daha iyi anlıyorsanız o şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunu da söyledikten sonra e, açıklama satırlarından bahsetmek istiyorum sizlere. Açıklama satırları bildiğiniz gibi her dilde mevcuttur. Örneğin bir C S S'te bu şekilde bir açıklama satırı yazabilirdik. Bu P H P'de de geçerlidir ve çok satırlı, çok satırlı, e, açıklama satırı diyorum. Şimdi burada istediğiniz kadar açıklama yapabilirsiniz. Dikkate alınmayacaktır. Zaten renginin de yeşile döndüğünü fark ettiniz arkadaşlar. Aynı şekilde tek satırlık iki tane slash ile, e, açıklama satırı diyeyim. Bu şekilde de açıklama gelebilirsiniz. Ve diyez işaretli de örneğin bu şekilde açıklama satırı diyebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde üç farklı açıklama satırı mevcut. İstediğiniz herhangi birini kullanabilirsiniz. Bunları da öğrendikten sonra arkadaşlar ilk dersimizin son konusu olan değişkene geldik. Değişken tanımlamak için arkadaşlar dolar işaretini kullanırız. Dolar işaretinden sonra oluşturacağımız değişkenin adı gelir. Fakat burada dikkat etmemiz gereken değişken isimleri Türkçe karakter alamaz, boşluk, tire vesaire nokta gibi şeyler almamalı arkadaşlar. Örnek olarak PROTOTURK adında bir değişken oluşturuyorum. Ben mesela PROTOTURK Tayfun yazsam şöyle alt tire olarak bu kabul görür. Ama ben bu tireyi, alt tireyi normal tire yaptığımda bu Tayfun'un renginin değiştiğini görebilirsiniz. Zaten hani Notepad Plus programı da size yazım hatası konusunda bir nevi yardımcı oluyor arkadaşlar. Ve PROTOTURK adında bir değişken oluşturduk. Şimdi oluşturmasını oluşturduk. Fakat PROTOTURK, e, değişkeni neye eşit olacak? Neyi depolayacak yani? Değişkenler, e, küçük bilgi parçalarını depolayan, e, ne diyeyim bilgi, bilgi verilerdir. Veri, veri de diyebiliriz arkadaşlar. Bu şekilde bir tanımlama yapabiliriz. Şimdi neye eşit olacağını, yani neyi depolayacağını söylemek için öncelikle eşittir koyuyorum. Diyorum ki yani PROTOTURK değişkeni şuna eşittir. Şuna dediğimiz kısım da aynı buradaki gibi tırnaklarımız içine mesela, e, Tayfun Erbilen olsun.
Burada yine noktalı virgül ile kapatmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Bu durumda benim PROTOTURK değişkenim neye eşitmiş arkadaşlar? Yani neyi depoluyormuş? Tayfun Erbilen değerini. Şimdi ben echo ile herhangi bir içeriği yazdırmayı gördüm. Peki echo ile değişken yazdırmak nasıl olur derseniz şöyle olur. Echo'yu yazdıktan sonra tırnaka gerek yoktur burada arkadaşlar. Direkt değişkenimin adını yazdıktan sonra, hatta şurayı da şöyle kapatmamız gerekiyor tabii ki. Yenileyelim arkadaşlar. Tayfun Erbilen ifadesinin geldiğini görebilirsiniz. Yani direkt echo değişken adı şeklinde yazdırabiliriz. Mesela burada Tayfun Erbilen yazıyor. Tamam. Ve ben devam etmek istiyorum. Yani Tayfun Erbilen ee, kaç yaşında diyeceğim mesela. E nasıl yazacağım? Bu şekilde yazarsam eğer, mesela kaç yaşında diyeyim. Gördüğünüz gibi yine syntax bir yazım hatası alıyoruz arkadaşlar. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken bir nokta. Değişkenlerle içeriği birbirine bağlarken bir bağlama operatörü vardır arkadaşlar. Bunun adı noktadır. Noktayı koyduktan sonra bakın arkadaşlar, Tayfun Erbilen kaç yaşında şeklinde yazdırdım. Boşluk bırakabilirim bu şekilde gördüğünüz gibi. Şimdi bu biraz kafanızı karıştırdıysa eğer şöyle bir örnek açıklayayım. Mesela Tayfun Erbilen ee, bir daha bu PROTOTURK ifadesini yazdıracağım. Tayfun Erbilen kaç yaşında? İşte Tayfun Erbilen çok yaşında dedim. Bu şekilde yazdırdım arkadaşlar. Şimdi şurada kaç yaşındadan sonra bir Tayfun Erbilen daha gelmesi lazım. Şimdi bunun için bunu bu şekilde yazarsam arkadaşlar yine gelmiş olur. Fakat bu şekilde yazmak yerine şu şekilde de yapabiliriz. Her zaman hani kafanız karışmaması açısından söylüyorum. Çünkü bu şekilde yazdığınızda sıradanmış gibi gözükecektir. Şu şekilde açtığınız tırnaklara bakıyorsunuz öncelikle. Şimdi biz bunları çift tırnakla açmışız. Bir kere de açıp kapatıyorum tırnaklarımı. Daha sonra nokta bağlama operatörlerimi koyuyorum. Yani hem bu taraftan bağlıyorum hem de bu taraftan bağlıyorum. Neyi bağlıyorum? İşte değişkenimi. Yenilediğimde aynı sonucu alıyorum arkadaşlar. Yani mesela yazdık yazdık deneme vesaire vesaire bir değişken mi atacağız? Ne yapacağım arkadaşlar? Tırnağı açacağım. Nokta diyeceğim. Bağlayacağım değişkenimi. Hatta değişkenden sonra herhangi bir içerik yoksa bile bunu silip bu şekilde yazdırabilirim arkadaşlar. Yani bağlama operatörümüzü unutmayacağız. Ee, bu derste arkadaşlar size anlatacaklarım bu kadar. İşte size bir merhaba dünya uygulaması yerine daha klasikleşilmişin dışında bir e, merhaba P H P girişi arkadaşlar. Umarım P H P'deki, P H P'deki ilk dersimiz e, güzel olmuştur. İnşallah diğer derslerde tekrar görüşmek dileğiyle diyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.